Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle beraber böyle bir oyun oynayacağız.
Püh.
Şu anda arkadaşlar abim oynuyor.
Oynamıyoruz, yeniliyoruz.
Arkadaşlar abim de yeni oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar hemen video durduktan sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar şu an abim oynuyor. Arkadaşlar F, A gibi bir tuşlara basıyor.
Püh.
<laughs> Yine öldürdü karakter.
Boring. Come in, Big Bird.
Eğer bu oyunun ismini bulabilirsek aşağıya yazacağım arkadaşlar.
Reinforcements have arrived.
Ay şu an yoruldum. Koltuğumda oturacağım. Tam oraya göstereceğim. Şöyle kamerayı oraya. Şu anda hala oynuyor.
Just you wait.
Ben hiçbir şey anlamadım bu oyundan arkadaşlar.
Come in, Big Bird. Watch this.
Kaç lan kaç kaç.
Kaç kaç kaç.
You had it coming.
Gitti adam.
Nasıl bir oyunmuş anladın mı? Ha?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar hala abim anlamaya çalışıyor. Vur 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 vur.
Tüh, az daha aşağı vursaydım.
Just you wait.
Vur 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 vur. Her yere vur vur. Neylere vuruyorsun ben de anlamadım. Neylere vuruyorsun? Ha?
Come in, Big Bird.
Neylere vuruyorsun sen şimdi bu oyunda?
Adamlara vurduk.
Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada adam var. Onlara vuruyorlar. Yani abim onlara vuruyor. Sen hangisisin? Şu musun? Yoksa şu musun?
Şu oğlum.
Arkadaşlar şu abim.
Bunlar da hepsi canavar.
Bunlar da canavarlar. Bunları vuruyor.
Anlamadım ki.
Yes, sir. Watch this.
Bu oyun bir tek bilgisayarlarda mı oynanılıyor? He?
Hı hı.
Arkadaşlar bu oyun bir tek bilgisayarlarda oynanılıyor. Zula da öyle. Yani böyle oyunlar hep bilgisayarlarda oynanılıyor.
Come in, Big Bird.
Arkadaşlar abim oyun oynamayı seviyor. Çok seviyor. Ama benim abim on sekiz on dokuz yaşında değil. Benim abim yirmi yedi yaşında. yirmi yaşında, yirmi yedi yaşında çizgi film izliyor. Ama böyle Pepe'dir, Kayu'dur gibi değil. Netflix'ten öyle şeyler izliyor. O kadar da çocuksu değil yani, nasıl diyeyim.
Yes, sir.
Sinema filmleri gibi. Onları izliyor.
Oi, nada.
Pii, kendimi vurdum.
<clears throat> Arkadaşlar abim yanlışlıkla kendisine vurdu. Uykuya kaldın şu an, uyuyorsun.
Yes, sir.
Bunlar nasıl uçuyor?
İşte vuracaksın direkt. Abim bu oyunu ilk defa oynuyor arkadaşlar.
Az kaldı geliyor.
Evet, az kalmış. Neye az kaldı?
Yeneceğim.
Yenmesine az kaldı.
Yes, sir.
Evet arkadaşlar.
Boring.
Bunlara hep enerji geliyor.
Yes, sir.
Arkadaşlar evet, onlara hep enerji geliyor.
Yani bu patladı.
altı dakika oldu video yani. Biraz daha güzel oynasan.
Boring. Come in, Big Bird.
Arkadaşlar belli ki abim bu oyunu yapamayacak. O yüzden biz Zula'ya geçtiğimizde ben videosunu çekeyim. Bunu da çektik.
Öldürdü beni.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.